Kağıttan yelek, hırka veya mont kalıbı çıkarmak için çizimlerimi hazırladım ve küçük mankenimin üzerinde denedim. Daha sonra bunu kumaş üzerinde kesimini yapıp dikimini de deneyeceğim. Kağıttan yelek, hırka veya mont kalıbı çıkarmak için çizimlerimi hazırladım ve küçük mankenimin üzerinde denedim. Daha sonra bunu kumaş üzerinde kesimini yapıp dikimini de deneyeceğim.